İmdat Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Hemen hızlıca sorularımıza geçelim mi?
Tabii ki. Buyurun.
Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen yedinci yıl dönümünde Türkiye'nin dört bir yanında anma programları düzenlendi.
Evet.
Ee, sizce Atatürk bugün Türk milleti için ne ifade ediyor? Ee, Atatürk'ün fikirleri, vizyonu ve liderliği bugünün Türkiye'sinde hangi başlıklarda daha güçlü hissedilir?
Evet. Ya tabii e, yıllardır Mustafa Kemal e, ölüm yıl dönümlerinde e, tüm Türkiye'de e, anılıyor. Ama yani e, Türk milletinin kopmaz bir parçası Atatürk. Yani ba- bazı görüyoruz biraz şey de yapılıyor Atatürk'e karşı ama yani Atatürk her dönem e, Türk milletinin bağrından çıktığı için e, millet onu sahipleniyor. Yani Anıtkabir e, ziyaretleri olsun, ciddi bir şekilde insanlar gidiyor atasının huzuruna onu yad etmek için. Çorlu'da on Kasım programı gerçekten çok yoğun bir katılımla insanlar o dokuzu beş geçe o saygı duruşu. Bazen fotoğraflar görüyorum, videolar görüyorum. Gerçekten duygulanmamak mümkün değil. İnsanlar işte temizlik işçisinden polisine, ya Türk, milletin tüm fertleri Atatürk'e karşı bir saygınlığı var. Ama şöyle yapmayacağız Atatürk'ü. Atatürk ilahi bir yere koymayacağız. Atatürk Türk milletinin kabiliyetlerinden, yeteneklerinden ortaya çıkmış bir lider ve dünya çapında bir lider. Dünya, dünyada özellikle yirmi birinci yüzyılın ileri atılımlarının, ileri devrimlerinin öncülerinden bir tanesidir Atatürk. Bu da Türk milletinin yetenekleridir aslında. Türk milletinin yetenekleri Atatürk'te vücut buldu. Bugün o yüzden Türk milleti kopamıyor. Çünkü Türk milletinin o geçmişten gelen imparatorluklar gelenekleri, geçmişi Atatürk'te vücut bulmuş olduğu için Türk milleti bugün onu canlı yaşatıyor. Niye? Atatürk nedir? Önce bağımsızlıktır. Atatürk bağımsızlıktır. Bugün Türk milletinin her bir ferdi e, Türkiye'ye karşı yapılacak en küçük bir saldırıda, en küçük bir adımda Türk milletinin o e, coşkusu yine ortaya çıkacaktır. Yani milletimiz bağımsızlık yolunda e, Atatürk'le birlikte kendisini ifade ediyor. O yüzden e, milletimiz bu on Kasım'larda ciddi anlamda atasını anıyor. Biz mesela on Kasım'da yurt dışına gittik, Selanik'e gittik. Ya ben hiç beklemiyordum bu kadar. Bu kadar, evet.
Evet, o soruya da geleceğim. Ee, bu yıl on Kasım münasebetiyle Selanik'te yaptığınız bir ziyaret oldu.
Evet.
Ee, orada Atatürk Evi uzun süredir e, Tadilattaydı ve e, bu evet bir yıldır tadilattaydı ve e, açılışı e, yapıldı aynı zamanda.
Evet. Bir yıldır tadilattayım. Hı hı.
E, orada neler yaşandı, e, nasıl duygular hissettiniz, e, gözlemleriniz, izlenimleriniz nelerdi?
Hı hı. Evet.
Bunlardan da kısaca bahsederseniz.
Ya biz dokuz Kasım'da e, Selanik'e gittik. İşte bir gün orada kaldık. on Kasım sabahı e, biz çok erken şey yaptık. Ben anlam da veremedim ya, dedim işte yedide kalktık. sekiz falan Atatürk evinin, ya dedim niye erken gittik falan. Ya böyle bir şey yok. Yani biz saat dokuza yakın gitmiş olsaydık yani e, ziyarete gel, hadi biz basın mensubuyuz, biz girdik içeri ama bizle birlikte gelen muhtarlarımız falan vardı. Diğer hey- heyet vardı. Onlar giremezdi. Ya böyle tabii Ticaret Odası meclis üyeleri vardı.
Ticaret Odası heyeti de vardı sanırım.
Zaten İzzet Volkan Başkan, buradan da kendisine teşekkür ediyoruz. Atatürk'ün doğduğu evde bizim e, o, o, o şeyi de atmosferi de yaşamımıza vesile oldu. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Ya ben yağmur başladı. Bir ara bir baktım yani kuyruk böyle beş yüz bir kilometreye kadar kuyruk, kuyruklar oluşmuş. Yağmurun altında öyle şey bekliyorlar ki Atatürk'ün doğduğu eve gireceğiz ve onun en azından o yaşa-, yaşadığı evi görme imkanı bulalım diye. Ya çok ciddi bir kalabalık vardı orada da. İnsan işte Çorlu'dan gelen sadece biz değildik. Bazı e, okullar falan da e, tur düzenlemiş öğrenciler özellikle. Ya yediden yetmiş yediye denir ya. Bugün işte ben geçen gün hatta bir video da paylaştım ya. Bugün üç yaşındaki çocukların ağzında İzmir Marşı var. Atatürk var. Yani o bu, bunu bilmiyorum da bunu de, de, denemek isteyenler aslında başaramayacak. Bunu da belirtelim biraz. Bunu denemek isteyenler, Atatürk'ü, Atatürk'le Türk milletini koparmaya çalışanlar, Atatürk'ü ayrı bir yere koymaya çalışanlar aslında başaramadıklarını buradaki şeylerden de on Kasım'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde görülüyor. Bugün ben sadece şey de demiyorum. Yani bugün gidin Konya'ya, Konya'daki insanlar da, çünkü dedik ya Atatürk bağımsızlıksa, bağımsızlık demekse, mücadele demekse, ya bazıları böyle laikliğe sıkıştırmaya çalışıyor Atatürk. Atatürk sadece laikliğe sıkışacak bir lider değildir. Önce bağımsız olacağız. Ondan sonra bağımsız olmadığın bir ülkede laikliği yaşatamazsın veya başka fikirlerini yaşatamazsın. Önce bağımsız olacağız. Kime karşı bağımsız olacağız? Emperyalizme karşı bağımsız olacağız. Amerika, İsrail'e karşı bağımsız olacağız. Bugün hem burada Kürdistan'ın yanında, özelliğin bilmem neyin yanında duracaksın, hem Atatürk'ün yanında duracaksın. Böyle bir Atatürkçülük yok. Atatürkçülük bugün o Kürdistan planlarına da meydan okumaktır. Atatürkçülük budur. Kemalizm budur. Biraz bunları yap, şey yapmak lazım. Bazıları böyle bir parçasını alıyor Atatürk'ün ama Atatürk bir parça falan değildir. Atatürk bir bütündür. Laiklikle de şey yapılmaz. Önce bağımsız olacak. Bağımsızlık şeyini, şiarını kabul edecek. Ondan sonra sen bugün atıyorum DEM Partisi bilmem neyle böyle Atatürk düşmanlarıyla belli bir yere e, oyunlar oynayacaksın. Çıkacaksın Atatürk, Atatürk'ün böyle bir Atatürkçülük yok.
Böyle bir Atatürkçülüğü zaten millet de zaman içinde kabul etmediğini gösteriyor. Türk milleti diyorum ya. Yani bir de şu benim çok canımı da yakmaya gel, Türk milletini böyle kendimize aşağılama. Ya bir şey oluyor, yurt dışında da bunu yaşadık. Bir şey oluyor ya bunlar diyor ya medeni milletler falan, hemen kendi milletimiz olsa burayı, ya öyle bir millet değiliz ya. Öyle bir millet de gerçekten değiliz ama böyle bizim beynimize o sosyal medyayla birlikte öyle bir millet aşıladılar ki hep kendimizi küçük gören. Ya Yunan, bak Yunan medeniyet ya, medeniyeti konuşuyoruz ya, Türk milleti kadar böyle misafirperver bir millet yoktur. Girişimiz kolay oldu ya çıkarken bütün ama özel günlerde bunu yapıyormuş.
Rezillik.
Bilerek yapıyorlar ya, bilerek yapıyorlar.
Evet, evet.
Bu böyle bir şey olabilir. Hani medeniyet böyle bir şey mi? on Kasım'da üç saat şeyde bekledik, gümrükte bekledik. Girerken hemen pasaportlar toplandı, verildi, geçtik. E gelirken ama ya free shop'a falan giriyorsun orada alışverişe bak. Ya para ödüyoruz ya. Onları biz kalkındırıyoruz. Buradan da çağrımızdır artık biraz millet olarak şey yapalım ya.
Zaten biliyorsunuz ki e, Selanik'e kadar, hatta Selanik'te dahil olmak üzere birçok e, Yunanistan şehrinde artık Türkçe menüler var. Yani restorana oturduğunuzda Türkçe menü getiriyor garsonlar ve şey, hani gerçekten onlar da bunun farkındalar ama e, biraz da bizden de kaynaklanıyor.
Evet. Ama ona rağmen böyle saygısızlık yapıyorlar ya.
Yani biz de kendimizin farkında değiliz. O, o yüzden e, yapıyorlar.
Yo şu şöyle ya, madem medeniyet medeniyet ya, niye yapıyorsun bunu ya? Niye yavaşlatıyorsun işlemleri? Medeni millet, medeni bilmem Avrupa, medeni Amerika'sı bilmem ne, niye böyle ortaya çıkıyor ya? Hortluyor böyle şeylerde. Ama onlar bilinçli. Niye? Ya diyor ki Türk milleti, Türkiye benim hedefimde diyor ya. Böyle sevicilikle, görmezden gelmekle bunları aşamayız. Bir kere bilincini, bilinç, bilinçli olacağız. Ya tamam gidiyoruz, ziyaret edilebilir ama eğer böyle bir durum varsa da bunun karşısında durmak gerekiyor. Söylemek de gerekiyor. Yani konsolosluk. Ya on Kasım'da Büyükelçi, yani Atina Büyükelçisi, tamam elinde kağıt falan vardı herhalde. Eli arkasında dokuzu beş geçe. Ya onlar yukarıda durdular. Eli arkasında şey yapıyor, duruyor. Ya biraz hassasiyet ya. Bazen bakıyorum bürokratları falan da Çorlu'da da denk geliyorum. Eli ön tarafta bu şekilde yapıyor veya eli, ya arkadaş yani şu şudur ya, resmidir. Ellerin yan tarafta hazır ol, çünkü hazır ol şey budur. Poz, saygı duruşu pozisyonu budur.
Saygı, saygı duruşu pozisyonu. Evet.
Büyükelçi attı eline arka tarafa iki dakika boyunca tamam elinde kağıt vardı falan ama ya bunlara dikkat edeceğiz. Bu herkesin göz önünde ve gerçekten bunlar insan, oradakiler de gördü bunları.
Bunları gördüğü tepki gösterenler oldu. Yani biraz da dikkat etmek lazım ve ya Büyükelçinin aslında bu türlü durumları düzeltmesi gerekiyor. İşte eğer bir yoğunlukta böyle bir cevap veriyorsa Yunan hükümeti, onun cevabını büyükelçiler verecek, konsolosluklar verecek. Ama dediğim gibi ya ne kadar olumsuzluk, ya Türk milletinin bağrından ortaya çıkan Mustafa Kemal Atatürk'ü bu Türkiye'de ve veya da dünya ölçeğinde kimse silemez de, kimse onun o fikirlerinden de Türk milletini şey yapamaz, ayrıştıramaz. Buradan bunu açıkça söylemek lazım. Bunu zaten dost, düşman kim varsa da bu on Kasım'larda, yirmi dokuz Ekim'lerde veya da otuz Ağustos'larda Türkiye'nin başı ne zaman böyle büyük bir belalara girdiği zaman orada Mustafa Kemal'i hatırlıyoruz.
otuz Ağustos'larda.
on beş Temmuz'da her yerde Atatürk'ün fotoğraflarını astık. Ya demek ki zorlu süreçler Mustafa Kemal'le aşılıyor. O yüzden bu türlü ayak oyunlar.
Ya onun fikirleri, onun düşünceleri, onun e, o zaman yaptıklarıyla şu anda rahat bir hayat sürüyoruz ve e, bu günlere gelmemizdeki en büyük sebeptir Atatürk, büyük lider.
Tabii. Yani o şöyle de değil, bu millet Atatürkler çıkarır. Her dönem çıkarır. Her dönem. Yani tarihimize baktığımız zaman Fatih Sultan Mehmetler, Atatürkler, yani hiç kendimizi küçüm, küçümsemeyelim. Ben Türk milletinin o büyük e, aklına çok çok güveniyorum. Her dönemde de, her zorlu süreçte de Türk milleti gereken tarihte gerekeni yapmıştır, yapmaya da devam edecek.
Evet, buradaki on Kasım e, töreninde de biz e, katılım gösterdik ve burada da e, güzel bir katılımla gerçekleşti Atatürk Meydanı'nda. E, Mesela ben de şunu bekleyebilirdim. Atatürk evimiz var Çorlu'da, e, Ergene'de de var, Kırklareli'nde de var. E, Bu özellikle bugün de, yani on Kasım gününde Atatürk evinde özel bir program beklerdim mesela.
Olabilirdi. Yani çok da güzel olurdu. Özellikle öğrencilerin veya da şey.
Yani çünkü o evin yapılmasının bir amacı var. Ee, onun yaşadığı evi insanların ziyaret etmeleri ve yoğun bir şekilde katılım sağlamalarıyla alakalı güzel bir organizasyon yapılıp düşünülüp e, bu yerlerde güzel bir etkinlik tarzında, şey tarzında, anma törenleri etkinliği tarzında e, güzel etkinlikler yapılabilirdi.
Evet. Evet. Hı hı.
E, ama düşünememiş olabilirler yetkililer. Şimdi e, özellikle son günlerde çokça adından söz ettiğimiz futbolda bahis skandalı var.
Evet.
Yani liglerin ertelenmesi söz konusu. Son haftalarda futbol gündemine damga vuran bahis skandalları önce hakemler, ardından futbolcularla birlikte çığ gibi büyüdü.
Evet.
Ee, soruşturmalar genişledi. Bazı maçlarının şaibe altında olduğu iddiaları ortaya atıldı.
Hı hı. Hı hı.
E, ligler bu nedenle ertelendi.
Evet. İki hafta ertelendi.
Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türk futbolunda e, güven yeniden nasıl tesis edilebilir?
E, bunun devamında da bahis soruşturmalarının yanı sıra illegal kumar siteleri ve online kumarların yaygınlaşması ülkemizde özellikle ciddi bir toplumsal problem haline geldi. Bu iki olgunun birbirine bağlı olduğunu düşünüyor musunuz? Çözüm için hangi adımlar atılmalı?
Ya şöyle, gerçekten hakem düşünüyorsun. Hakem nedir arkadaş? Tarafsız gider o maçı yönetir. Şimdi ya bir hakemin böyle bahis oynadığı, çünkü ne bahislerde var ya ikinci yarı iki tane sarı kart. Ya şimdi bunu kim veriyor bu sarı kartı?
Hakem
Hakem. Şimdi iki sarı kartı gösterebilir misin? Gö- çok kolay gösterirsin. Şimdi böyle bir durumda olduğu zaman bir futboldan ve futbol sadece şey değil ki ya, büyük kitleleri <coughs> büyük kitleleri ilgilendiren, bugün hepimiz bir taraftarız işte, sen siz Galatasaray, ben Fenerbahçe, işte Çorlu Spor falan destekliyoruz. Ya ve heyecan duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. İnsanların rahatladığı bir alan futbol ya. Ya böyle bahisle ve dünyanın hiçbir yerinde bunlar olmazken Türkiye'de böyle bak ya oluyor da işte yani
Aslında oluyor. Yani daha önce belli ülkelerde bu tarz şeyler oldu. Soruşturmalar geçiren futbolcular ve uzaklaştırılan futbolcular da oldu. Men edilen futbolcular da oldu.
evet.
Oluyor ama bizim ülkemizde biraz daha bu dönemde özellikle ekonominin de kötü olması sebebiyle insanların herhalde biraz e, kaçış noktası ya da daha hızlı bir şekilde hızlı yöntemlerle para, evet, kolay para kazanma, kolay.
Evet. Evet. Ya kolay para kazanma. Biraz sonra şu kumara, kumar meselesini konuşacağız. Gerçekten bu kolay yoldan emek vermeden kolay yoldan para kazanma anlayışı, anlayışı, şemsiyesi. Yani Türk futbolunun da affedersiniz içine ediyor. İşte aileleri yıkıyor kumar, sanal kumar. Ya bugün düşünün ya, telefonu elinize alıyorsunuz, önünüze o sanal kumar reklamları düşüyor. Ya arkadaşım, yani en küçük bir şey de bu iletişim daire başkanlıkları bununla belli şeyler yapabiliyorken ya bu türlü illegal siteleri nasıl yönetemiyor? Nasıl bunların ön, önlemini almıyor? Bir de insanlara bu bireyciliği, kolay para kazanma anlayışını yıkmamız gerekiyor. Eğitimle yıkmamız gerekiyor. Televizyon ekranlarından yıkmamız gerekiyor. Biz işte karınca misali burada dilimiz döndüğünce bunu anlatmamız gerekiyor. Yorumcular bunları söylemesi gerekiyor. İşte siyasi, siyasiler bunların üzerinde yoğunlaşması gerekiyor. Ve devletin, hükümetin bu konuda ciddi adım atması gerekiyor. Ben yakınlarımda artık böyle, çünkü intihara sürüklüyor. Kolay geliyor, atıyor beş bin lira, geliyor yirmi bin lira, otuz bin lira, biraz böyle para kazandığını zannediyor. İşi biraz büyüttüğü zaman orada kaybetmeye bir başlıyor, alıştığı zaman da bunun şeyi yok. Ailesi dağılıyor, evi dağılıyor. İntihar, intihar sonuçlarına doğru gidiyor artık.
Bakın ne diyorum? Futbolda yarattığımız hakem artık bahis oynuyor. Futbolcu bin yirmi dört futbolcu hakkında işte e, soruşturma başlatılıyor.
Soruşturma.
Ligler iki hafta erteleniyor. İkinci ve üçüncü ligler iki hafta erteleniyor. Böyle büyük bir manzara düşünün ya. Yani bir iki hakem değil burada. Bir iki futbolcu değil burada. Bir yapı, bir organizasyondan bahsediyoruz. Büyük bir yapının ve bu bahisleri oynadığından bahsediyoruz. Bunun önünü tamam bu soruşturmalar olabilir. Bunun önünü belki bir nevi alabiliriz ama o anlayışı, kolay yoldan para kazanma anlayışını yıkmamız lazım. Ama görüyoruz ki Türkiye'yi yönetenler veya da dünyada empoze edilen, dünyadan empoze edilen bu yönde değil. Kolay yoldan para kazan da nasıl kazanıyorsan kazan. Ya emek olmadan eskiden neydi? Alın teri kutsaldı. Bak çok güzel bir laf. Alın teri kutsaldır. Şimdi biz bu alın terini değil. İşçi, belediyede çalışan işçi ya maaşının dışında nasıl para kazanabilirim? Ayrıyetten bunun yoluna düşüyor. İşte gazetecisi farklı bir yol nasıl şey yaparız? Öbürü farklı. Ya alın teri. İş yeri açabilirsin. Burada alın teriyle çalışacaksın. Şey yapmayacaksın. Ya böyle kolay yoldan bahistir bilmem nedir. Bir de hükümet bunu daraltmalı. Hükümet atacağı adımlarla, çıkaracağı yasalarla at yarışları şunlar bunlar hepsini daraltmalı alanını. Bu kadar olabilir mi? Yani kolay yoldan para kazanma bütün araçlar o kadar yaygın ki insanlar yöneliyor ve anlayış olmadığı için bu, bu türlü sonuçlar ortaya çıkıyor. O kumar sitelerin yurt dışıymış şuraymış falan değil. Hepsini o sosyal medyalarda özellikle engellenmesi lazım. İnsanlar bu kadar kolay yapam- yapmaması gerekiyor. Ya en küçük Twitter'a bir şey yazdığın zaman gel deniliyor ama kumar olaylarına kimse çok müdahale edilmiyor. O yüzden buralarda devletin ciddi adımlar atması lazım. O toplumsal duyarlılığı da bütün siyasi partileri, dernekler, sivil toplum örgütleri, vatandaşlar göstermesi gerekiyor. Evler, ocaklar sönüyor. Ya bunun önüne ancak böyle geçeriz ve hükümetin ciddi yaptırımları, yasal boşlukları, boşluk kabul etmeyecek yasal düzenlemelere ihtiyaç var. Bunları yaptığımız ölçüde bir nevi en azından şey yaparız, bunları kontrol altına alırız. Bu kadar yaygınlaşmamış olur.
Şimdi bununla ilgili e, Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. E, hemen bunu da oradan söylemek istiyorum. E, çalışmadan, öğrenmeden, yorulmadan, rahat yaşamanın yollarını alışkanlık haline getirmiş milletler, evvela hassasiyetlerini, sonra hürriyetlerini ve daha sonra da istikballerini kaybetmeye mahkumdurlar.
Ne kadar güzel.
Yani kolay yoldan, çalışmadan, üretmeden istikballerini, bağımsızlığını yani hassa, haysiyetlerini, şerefini, namusunu ka- kaybetmeye mahkumdur. Ya bugün Türkiye oraya doğru sürüklenmeye çalışıyor. Ama bunun önüne hükümet derhal geçmeli ve o yasal düzenlemeleri boşluk kabul et, boşluk olmaksızın doldurması gerekiyor.
Evet.
Çünkü olay çok büyüdü. Olay büyüdüğü için bunu artık önüne almamız gerekiyor. Biz bugün burada konuşuyoruz, siyasi partiler konuşacak, herkes bunu konuşacak ve bu illeti, uyuşturucu gibi bu, bu da bir illettir, kumar illetidir. Bunu da hayatımızdan, toplumumuzun yaşamından çıkarmamız gerekiyor. Ve üreteceğiz, çalışacağız. Ya bugün çalışan insan kafası çok rahattır. Ama böyle alengirli falan işler, o paralarda da fayda olmuyor. Gerçekten olmuyor. İşte aldım, şu kadar verdim bilmem ne.
Aynen öyle.
O paraların bir şeyi yok ki. Yani buna dur demek lazım.
Evet. Şimdi hemen Çorlu özeline dönelim.
Evet.
Çorlu'nun en önemli ulaşım projelerinden biri olan KuzeyYolu Projesi yaklaşık beş yıldır bir türlü tamamlanamıyor.
Evet. Evet.
Ee, proje neden bu kadar uzadı? Kent trafiği açısından kritik önem taşıyan ve bu çalışmanın gecikmesinin temel nedenleri sizce nelerdir?
Ya şöyle, yani iki bin yirmi yılının Aralık ayında bu KuzeyYolu projesi ortaya atıldı. Bazı yollarda işte çalışmalar falan yapıldı. İşte e, Çorlu'nun kuzeyi e, Kemalettin Mahallesi, işte Nusratiye Mahallesi. Oradan işte Hıdırağa Mahallesi'nden Çerkezköy yoluna bağlı, bağlanacak bir proje. Ya şöyle, yani kamulaştırmalar maalesef çok yavaş ilerliyor. Ya bunu, bunu hatta ben bazen belediye yöneticilerine de soruyorum. Özellikle yani C H P belediyeleri olduğu zaman diyorlar, onların açıklamasını söylüyorum. Ya bu kamulaştırma davaları uzun sürelere yayılıyor. Yani yoksa proje kapsamında bazı yıkılması altı yedi tane bina var. Bir kısmı yıkıldı, bir iki tanesi yıkıldı o Hıdırağa Mahallesi'nde, o bölgede Cemaliye Mahallesi'nde yıkıldı. altı yedi tane binanın yıkılması gerekiyor. Şeyde de öyleydi. İşte Katlı Otopark projesindeki o otelin, meşhur otelin olduğu yer, yerle ilgili de öyleydi. Yani bir türlü kamu e, kamulaştırma davaları hızlı hareket etmediği için beklemek zorunda kalıyor. Şimdi belediyede o kamulaştırma davaları bitmediği zaman yani şey yapamıyor, yıkamıyor. Yani dava açıyor insanlar falan. Tabii biraz orada belediyede yüksek ücretler falan o ayrı bir mesele ama ya buradan yani yargı da biraz bu kamulaştırma davalarını hızla bitirerek biraz bu süreci şey yapması lazım. Yani kolaylaştırması gerekiyor.
Kolaylaştırıyor.
E, Ocak ayında on beş Ocak'ta bir duruşma olacakmış. İnşallah orada bir sonuç çıkar artık. Kamulaştırmalar bir an önce yapılarak en azından iki bin yirmi altı yılında KuzeyYolu açılsın. Şimdi orası açıldığı zaman gerçekten o kuzey tarafı işte az önce saydığım mahallelerin o yükü bir kere alınacak.
Azalacak.
Şimdi sadece işte şeyden e, ismi Erdal İnönü Caddesi'nden falan trafik devam ediyor. Orada da yoğunluk oluşuyor. O yüzden Kuzey yolunun biraz e, bir an önce açılması gerekiyor ve bu kamulaştırmaların da e, hızla sonuçlanması gerekiyor. Nedir yani bu? Diğer şeylerde diyorlar bazen çok hızlı kararlar veriliyor ama bazı durumlarda hızlı kararlar çıkmıyor diyor. Yani hızlı karar çıkmadığı zaman da belediye bir şey yapamıyor. Ya çok, otogar da öyle. Şimdi o da mahkemelik. Onun da en iyi ihtimalle dediler iki bin yirmi altının ortalarına doğru bu dava sonuçlanma durumu var. Şimdi ya bazen gerçekten büyükşehirin projeleri çok bekliyor. Yani bu kamulaştırmalar falan bilmiyorum yani aslında proje çizilirken biraz bunlar da göz önünde bulundursa, bulundurulsa bir şey olsa yani bunlar tabii teknik meseleler ama şimdi beş yıl bekleyince insanlar demiyor yani kamulaştırma hadi biz biraz işin içindeyiz ama diyor ki Büyükşehir Belediyesi beş yıldır bir otogarı yapamadı diyor. İşte kuzey yolunu açamadı diyor. Aşağıda mesela İsmet Paşa Bulvarı var. Belli bir yere kadar geliyor, duruyor yol. Orası da Büyükşehir'in sorumluluğunda. O Tekirdağ yoluna bağlanacak bir yer. Şimdi Büyükşehir'in projelerinde maalesef böyle sorunlar ortaya çıkıyor ve vatandaş da haklı olarak diyor ki yani o kamulaştırmayı bilmediği için ya Büyükşehir ya o beş yıldır on yıldır diyor bir projeyi hayata geçiremedi diyor. Yani biraz Büyükşehir'in bu konuda da teknik çalışmalarını iyi yapıp projeye öyle başlaması lazım.
Evet. İmdat Bey, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere diyoruz.
Güzel bir program oldu. Ben de teşekkür ediyorum size.
Görüşürüz.
Görüşürüz.